Hoş geldin.
Merhaba hocam.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Siz?
Ben de iyiyim. Seni gördüm daha iyi oldum.
Biz çıkalım mı özel bir şeyse?
Sağ olun.
Sen işine bak. Beyinsiz. Evet. Ezgi, akşam evlendiniz.
Efendim? Evet.
Evlilik bitti. Ya düğün bitti.
Akşam evlendiniz, evlilik bitti. Anlaşamadınız. Konuklar eve olmayacak.
Karışma. Düğün bitti arkadaşım. Tut kızın elini. Şimdi ne yapıyoruz?
El ele tutuşuyoruz.
El ele tutuşmuşsunuz, onu da geçmişsiniz. Ne yapıyor?
Bırakıyoruz. Hayır.
Hayır ya, yapma şunları ya.
Devam ediyoruz. Tutuyor. İnatla tutuyoruz biz.
Ya.
Konuklar geçemiyor mu aradan?
Ya neye gidersiniz?
Suyuna giderim yani anlaşmak için.
Ezgi sen neye gidersin sabah?
Duşa. Hayır, suyuna deyince aklıma duş geldi. <laughs>
Ezgi, pislik yapma.
Pislikli kızcağız makyajı siliyor belki. Duşta siliyor.
Aynen öyle.
Tazikli suyla.
Yani.
Çünkü kalıcı makyaj yapıldığı için değil mi düğünde?
Ya bir şey söyleyeceğim. Bütün genç kızların hayalidir. Evlenelim, sonra da neye gidelim?
Balayına.
Aferin lan sana. Değil.
İşte geçen bir erotik D V D seyrettim bunu.
Arkadaşım.
İşte biplemeseler herkes bunun farkında olacak. Ve inanılmaz geçti.
Evet, balayına gideceksiniz ama balayından önce bir gece geçirememişsiniz. Neden?
Çünkü RTÜK yasaklamış.
Hayır. Çünkü Ezgi'nin annesi Ezgi'yi bırakmıyor.
Ha. Ha. Ne?
Evet.
Balayına mı bırakmıyor?
Hayır. Hiç yanından ayrılmamış. Düğün bitmiş, odaya sizinle gelmiş.
Ben, ha hikaye ben anneyi mi vuruyorum?
Öyledir benim annem.
Hayır. Beraber balayına gideceksiniz.
Evet.
Ama konuş, annesini istemiyorsun. Konuş. Akşam da şey, siz beraber olamadınız, birlikte yalnız kalamadınız çünkü annesi gelmişti.
Ya siz akşam annenle, evet, akşam annenle yalnız kalamadınız.
Üç iki.
O yüzden ben balayına gideyim, siz annenle kalın.
Hayır, hayır. Hayır arkadaşım, kestik.
Evet. Kestik. Anneni kestik, çok özür diliyorum. Ama zaten yaşı da gelmişti, artık faydası da yoktu. Kestik. Şimdi kurbanda bayram, bayramda dağıtacağız işte.
Anneyi niye kesiyoruz? Annesi inek mi?
Belki hani
Arkadaşım, anneyi kesmedik. Konuyu, mevzuyu kestik.
mevzuyu kestik, özür diliyorum.
Müzisyen salak salak şeyler çalma. Ben kestik dediğimde kestik tonu ver. Ne bakıyorsun? Evet.
Sessizce posta koyanı ilk defa gördüm. Gerçekten. Hocam tebrik ediyorum. Ağzını açmadan kapağı koydun. Evet, tebrik ediyorum. Yılların tecrübesi.
Evet. Ezgi'ye gel ama kibar kibar insansın. İstanbul beyefendisi, e, anne kuzusu, tamam mı? Ezgi, akşam Ezgi'yi kırmadan, annesini üzmeden konuyu izah et.
<clears throat> Şimdi akşam mı, sabah mı şu an?
Şu an ikisinin arası.
Ne, öyle de ne? Yani düğünde miyiz şu an? Ee, ne ikisinin arası düğün oluyor.
Hayır. Hayır, sizi şey yap. Müzisyen.
Sen tam nereyle seyrediyorsun? Burada olup biteni neyle takip ediyorsun? Allah aşkına.
Geç.
Arkadaşım düğün bitmiş, en son adama el salla.
Bitmiş. Hah. Düğün bitmiş.
Niye öyle yaptın adama?
O bir altın takmadı hiç. Fitilim, bütün gece fitildim ona ben.
Evet, kibar, kibar.
Evet.
Evet, ayaklar, kollar ve gelirsin.
Ya bu kız niye benimle evlendi?
Gel.
Ee, hayatım çok özür diliyorum ama sana bir şey söylemezsem ben içim rahat etmeyecek, uyuyamayacağım yani.
Ne oldu hayatım?
Şimdi sabah balayına gidiyoruz.
Evet.
Fakat annen, annen yani bizimle gelirse bu balayı olmaz ki yani.
E tamam, kendin söyle o zaman.
Arkadaşım, sen onunla çok özel bir şey konuş ki annesini o istemesin.
Ha, o zaman o kırbaçları falan hep götürelim.
Hayır.
Belki hani duyarsa annesi gelmek istemez diye ben.
Ya niye böyle şeyler yapıyorsun? Ayıp değil mi?
Tamam. An
Ezgi çok sinirlen, tamam mı? Annem gelemiyor lafını duyunca çok sinir.
Tamam.
üç,
evet.
Tamam.
iki, bir buyurun.
Evet. Ee, ben annenin bizle balayına gelmesini istemiyorum.
Nasıl böyle bir şey söylersin ya?
Böyle rahatça.
Daha büyü Ezgi, büyü.
Ya nasıl böyle bir şey söylersin? Ha?
Yelloz!
<laughs> Arkadaşım.
Gitti mi? Memur gitti mi?
Arkadaşım sen kibar oğlu kibarsın.
Aşk olsun ya.
Ama hayatım yani...
Ama yeter ya.
Sen ona bağırdığında sen bir de kibar oğlu kibar, anne kuzu, çok korkaksın.
Evet çok...
Kadından korkuyorsun. Evet, üç, iki, bir yallah.
Ben, ben kadından korkarım. Ben babanla evlenmek istiyorum.
Hayır arkadaşım.
Evet o da değil. O da ben belki o oradan...
Olmaz Ezgi.
Evet. Evet.
Hocam.
Öyle vuracakmış gibi yap ama havaya götür elini. üç, iki, bir buyurun.
Tamam. Sen nasıl böyle bir şey söylersin ya? Hayatım yani nasıl olur ya?
Ama tamam da biz...
Nasıl olur ama ya?
Aa.
Yani biz bunu da konuştuk biz bunu daha önce ya.
Kafa göster.
<laughs> Bayağı otistik yani bir kadın.
Kız kafa gösterince niye almıyorsun kafayı?
Kız kafa göstermiyor. Kafa koyuyor. Yani onu niye al?
Alıyormuş gibi yap sen de, korkacaksın.
Ben ilk defa bu yüzünü burada mı görüyorum kızın?
Ben de ilk defa görüyorum.
Biz mektupla mı evlendik?
Arkadaş, arkadaşım şey olabilir öyle şeyler. Kadınlar öyledir. Yüzüğü takana kadar evet.
<laughs> Bence sizinkiler öyle. Şöyle değildir kadınlar.
Uzatma. Evet.
Aman!
Kabul etmiyoruz bunu hocam, neyse.
Söyle çabuk.
Evet, ya annenin balayına bizle gelmesini çok uygun.
Böyle bir şey olur mu canım ya?
Aa.
Hayret bir şey. Biz bunu daha önce konuştuk seninle.
Alttan, alttan Ezgi, alttan.
İşte aslında ben, ben,
Alttan.
Hayır kafayı değil alttan ya.
işte ben
Alttan diz göster, üstten kafa göster, dirsek göster.
Ne oldu? Aa, hayret bir şey.
saçma bir insan.
Ya kestik. Al şey, annesini al sahneye.
Kim annesi?
Bir hanımefendi al sahneye, anne.
Annenin mi? Bir tane, bir tane hanımefendi rica ederim. Annesi olamazsınız ki be abla. Estağfurullah, buyurun. Hoş. Zaten gelene kadar olacaksınız hakikaten. Hoş geldiniz. İsminiz ne? Gamze. Gamze Hanım hoş geldiniz.
Merhaba.
Mikro... Ya, yaşa çok.
İsmi neymiş?
Gamze Hanım.
Tamam.
Demek ki mualla. Beğenmiyor hiçbir...
Evet Mualla.
Hop! Allah beni kahretsin.
Muhalla annesisin. Siz bunları tam konuşup tartışırken o sırada tam o sırada anne gelir.
Biraz.
Ne zaman gidiyoruz, nereye gidiyoruz falan tarzı. Üç, iki, bir buyurun.
Yani beraber...
Hayat.
Ay hadi ne zaman gidiyoruz? Çok heyecanlıyım ben.
An
Hadi gidelim o zaman. Anne bence... Bence belki ben annede gönlüm vardı da kızla yanlışlıkla mı evlendim acaba?
Arkadaşım olmaz.
Değil. Olmaz.
Sen konuşuyorsun. Sen bizi beni balayında istemiyor musun de Mualla. O da evet dediği anda bağırarak, çağırarak, ağlayarak at kendini yerlere. Seni doğuracağıma taş doğursaydım diye. Üç, iki, bir buyurun.
Yani şimdi sen beni istemiyor musun balayında? Kızım, bu adamla mı evlendin?
İstemiyor anneciğim. Ne yazık.
Ben seni doğuracağıma taş doğursaydım ya.
Ağlasana.
Allah belanı versin senin.
Abla, abi bir şey mi yaptınız gelmeden ya? Bayağı yüklü gelmiş yani. Bir şey söyleyeceğim. İsterseniz aranızdakini çözüp öyle gelin. Çünkü bütün olay bana patladı ya.
Kestik. Arkadaşım şey sen şimdi konuş onunla kibarcık. Sen duyduğun anda dizüstü çöküp kendini dizlerine vurarak ağlıyorsun, tamam mı?
Ben mi ağlıyorum şimdi?
Evet üç, iki, bir buyurun. Konuş arkadaşım.
<laughs>
Ya dur Mualla bir çocuk.
Nasıl bir erkeğim de ağzımı açmadan perişan oldu kadın. Gözümden anladı demek ki. Hissi kablel vuku.
Mualla abi dur.
Hissi kablel vuku.
Şey sen de annene hemen şey yap, müdahale et,
Sürekli geri gidiyoruz.
Tamam.
şey, kocana çıkışacaksın. üç, iki, bir başla arkadaşım.
Ha tamam.
Şimdi bakınız, e, e, siz de uygun görürseniz eğer en azından balayına eşimle yalnız gideyim.
Kabul etmiyorum ben bunu.
Anneciğim gerilme. Ah anne.
Şuradan bana ağır, ağır bir şey versene.
Ben yok, ben dayanamayacağım ben.
Diz çöküp şey dövünüyorsun.
Anneciğim, ee...
Ben de övünüyorum.
Aa, anneciğim bak sakin ol.
Yok ben bunu kabul etmiyorum.
Yok ee, tamam birlikte gideceğiz.
Arkadaşım devreye gir. Gir devreye.
Birlikte gideceğiz tamam.
Bundan ayrılacaksın.
Ee,
Arkadaşım devreye gir.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Sen de bak ilk ve son diz çöküşü. Ben biraz tanıdıysam.
O diz çökmüştü ama teklif ederken.
Oo. Yapmayın şunu ya. Bozmayın benim hikayemi.
Tamam.
Mualla sen dövünüyorsun.
Aa! <laughs>
Biraz bekleyelim. Belki yaşıyla ölür. Değil mi? Zamanı gelir çünkü. Bizim baş başa gitmemiz lazım. Balayı bu. Yani biz...
Hayır!
bence de.
Bence tamam.
Ya gelin şuraya tamam arkadaşım sen sen ay sen kabul ediyorsun.
Da, bence da, tamam, hikaye tamam, dağılabiliriz.
Diyorsun ki anacığım kalk kalk tamam. Ezgi sen razı et kocanı. Öyle bir şey yap ki adam razı olsun. Evet.
Artık ellerinden öper yenge. Ben de öyle kolay kolay tav olacak bir adam değilim yani.
Ya yumuşaksın sen. Şey hayır yumuşak bir adamsın.
Yumuşağım çünkü. Evet yumuşak, içim yumuşak.
Evet kaldır anneyi. Tolga şey arkadaşım git. Hayır öyle kaldırma git. Anneye de ki siz de gelin bizimle ne güzel eğleniriz öyle şeyler söyle kadın ağlamasın.
Şimdi ben karımın gözlerindeki o buğulanmayı gördüm ve benim için hayat durdu şu an. Eğer o mutlu olacaksa bu balayına biz hep beraber çıkacağız.
Canım kocam.
Çok sevinin, çok sevinin, çok
Bravo.
Canım kocam.
sevinin.
Canım.
Çok, şu an o
Canım kocam, canım.
Hadi kocana sarıl hadi.
kadar mutluyum ki. İlk defa o kırbacı gerçekten kullanabileceğim artık.
Evet prodüksiyon getir, taksi yap hemen dört sandalye getir. Bir de bavulları mavulları her şeyi getirin.
Balayına taksiyle mi çıkıyoruz?
Neyle gideceksiniz havaalanına?
Ha, havaalanına.
Evet.
Niye ben böyle hiç uçağı olan birini falan oynamıyorum? Yani öyle bir şansım yok mu?
Yok arkadaşım garibansın sen.
Ya Allah aşkına araba yapacak bir şey alın artık. Üç kuruşumuz yok mu ya?
Evet arkadaşım.
Araba yok yanınızda şu anda. Bavulları falan getirin. Bir de şeyin, bu çocuğun şeyi var, ayısı var, onu getirin. Ayısız uyuyamıyor.
Kimin?
Arkadaşımın ayısı var, onu da getirin çabuk. Evet, bütün bavulları sen alıyorsun damat.
Tabii ama evde benim bavulum evde değil mi? Benimkini almıyorum çünkü yer yok artık.
Ver kucağına ver, ayıyı da kucağına ver.
Bu da kayınpeder mi?
Senin ayın var, çocukluğundan beri bununla uyuyorsun arkadaşım. Bunsuz uyuyamıyorsun. Bütün bavulları al çabuk.
Alıyorum, alıyorum. Hepsini alıyorum.
Anne sen de çıkış. Ay iki saattir çıkamadın evden, bir bavul alamadın diye.
Aa hadi artık bir çıkamadın.
E, evin kapısı sizin bavullara göre yapılmadığı için çıkamıyorum ben.
Kayınvalide devamlı çıkış, devamlı damada bir şeyler söyle.
Sen yardım falan etme. Hayır bırak kendi kendine taşısın.
Tabii tabii ya.
Ben seni bavul taşı diye mi doğurdum canım? Aa, taşıyacak tabii.
Tamam tamam.
Abi Allah yardımcın olsun gerçekten.
Tam balayı öncesi.
Yani sen cennetin kapısını araladın söyleyeyim ya. Hiç bu kadar bir cümle duymadan otuz beş sayfa oynar mı bir insan ya? İçinde var. İçinde var. Tebrik.
Şimdi de ki, de ki seni ne doktorlar ne mühendisler istedi, bu sümsüyü buldun diye kızına bağırarak çıkış.
Şu evlendiğin tipe bak. Ne, ne doktorlar ne mühendisler istedi. Bununla baksana bavul bile taşıyamıyor bu.
Anneciğim adam bir sürü şey taşıyor değil mi öyle? Baksana.
Ayısı var adamın, ayısı.
Aa, elinde ayısı var ya.
Ne güzel işte.
Böyle koca mı olur kızım?
Olmaz.
Baban böyle miydi senin?
Baban bizzat ayıydı yavrum.